Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pratik bardağın nasıl oynanacağını göstereceğim. altı kişilik bazılarını da buldum var. İşte hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, gösterecek olan birkaç kartım var. Bunlar yeter herhalde diye düşündüm. Yani zor olanları seçtim arasından. Evet, bu şekilde e, kartımız var. Bunu çok karıştırıyorsunuz biliyorum. Şimdi bunun dizilişini göstereceğim. Üst üste dizelim ilk başta. Arkadaşlar şu şekilde, yani şöyle ilk başı, sonra yan yana kırm-, e, mavi ve kırmızı şeklinde olabiliyor. Bir de şey şekli var. Şöyle yapabilirsiniz. Bunu koyup böyle. Ya da şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Göstereyim. Böyle. Şimdi hemen diğer kartımıza geçelim. Bunu böyle koyuyoruz. Siyah şöyle ve bu kartımız da bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdiki kartımız bu. Ee, böyle, bunun iki şekli var. Bir böyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de şu şekilde. Yani şu ortasındaki böyle, yanlarında şunlar var. Bu şekilde de yapabiliyor. Evet arkadaşlar, şimdiki kartım bu şekilde. Hemen yapmaya başlıyorum. Sizi sıkmamaya çalışıyorum. Bu kartımız da bu şekilde. Evet arkadaşlar, diğer kartımız bu. Bunu hemen yapayım sizlere için. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, diğer kartımız bu. Ee, bunu üst üste de dizebiliriz. Şu şekilde. Ya da şöyle de dizebiliriz arkadaşlar. Anlayacağınız. Evet arkadaşlar, diğer kartımız bu şekilde. Bunu üst üste de dizebiliriz. Yani dizebiliriz ama şu şekilde olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Bunları da şey de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Hepinize görüşürüz yani. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olun ve videomu likelayın arkadaşlar. Eğer likelarsanız arkadaşlar bu videonun e, birkaç serisi daha gelir. Yani başka oyuncaklar da alabilirim sizler için. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Lütfen abone olun. Lütfen. Oyunu bitirdikten sonra zile basmayı unutmayın arkadaşlar.